Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Bu açılımımızda ilahi adalet diyeceğiz. Aklınızdaki kişinin hayatında ilahi adalet ne durumda? Tecelli etmiş mi? Durumlar nasıl? Neler yapıyor? Şöyle bir detaylı bakım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamanı niyetleneceğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak ve benimle sevgi paydasında buluşabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz can dostlarım. Evet, harf kesem burada. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim G ya da yumuşak G harfi. İkinci harfim Diyarbakır'ın D'si. Üçüncü harfim Adana'nın A'sı. Dördüncü harfim bir Diyarbakır'ın D'si daha. Beşinci harfim I ya da İ harfi. Altıncı harfim Trabzon'un T'si. Yedinci harfim Van'ın V'si ve bir tane daha alalım. Son harfim Bursa'nın B'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. O halde sizlerle aklınızdaki kişiden size birkaç tane de cümle alalım. Bakalım şu anda karşınızda olsaymış aklınızdaki o kişi size ne söylemek istermiş?
Sensiz duygusal olarak boş hissediyorum. Keşke seni hak ettiğin gibi sevebilseydim. Sana ve kendime karşı dürüst olmayarak hata yaptım. Bunun benim için zor bir karar olduğunu anlamanı isterdim. Aslında hala onunla mücadele ediyorum. Ailemle ilgili sorunlarım var. Kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin olacak ve kimse senin gibi değil. Sen olağanüstüsün, sen özelsin dedi canlarım. Evet, bunlar da kişinin sizlere söylemek istediği anlık mesajlarıydı. Peki bir de sizlerle romantik aşk destemizden alalım. Bakalım bugünün romantik aşk mesajı bize neler diyecek? Ay. Önce kendini sev dedi canlarım ve şöyle der. Öz saygınız sizi her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar. O yüzden önce kendini sev dedi. Evet. Ben ilk önce aklınızdaki kişinin size şu anda en gerçek duygusunu sormak istiyorum. Daha sonra da ilahi adaletin neresinde diyeceğiz. Tabii önce bir duyguları alalım bakalım. Size karşı şu anda kalbinde neler var, duygularında neler varmış? Bakalım. Bize duygular bugün neler anlatacak? Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin anlık enerjilerde duygularına baktığımız zaman duygularında şimdi bir cehennem hayatı yaşadığını söylüyor. Hayatında sanki çok güzel şeyler gerçekleştirmiyor, mutluluk yok, mücadele yok. Hayatında böyle iyileştiği ya da kendini iyi hissettiği ortamlar ya da dua, e, süreçler yok.
Çok sıkıntıdayım diyor. Çok fazla sorun ve sıkıntı içerisinde boğuşuyorum. Gerçekten mutlu değilim. Gerçekten sıkıntılı bir süreçteyim. Aslında zeki bir insanım. Sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelebilecek bir potansiyele sahibim. Ama bir şeylerin altında nedense şu aralar kalkmakta zorluk ve sıkıntı çekiyorum. Hayatımda mutluluk kapısını açtırmak, benim de hayatımda çiçekler açsın, benim hayatımda da güneş doğsun, gökkuşağı açsın, renkli bir hayatım, renkli bir sürecim olsun istiyorum ama bunu da yapacak potansiyeli şu anda kendimde bulamıyorum. Tabiri caizse cehennem hayatı yaşıyorum dediği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Bu durumda onda bir ruh hallerinin hakimiyetini kaybetmesini, asabi, gergin, bazen durduk yere ağlayan, bazen durduk yere sinirlenen, aslında her duyguyu, duyguya hakim olamayan ve her duygunun sıkıntısını yaşayan bir süreçte. Bir kere bazı şeylerden kesinlikle tövbe etmeliyim. Özellikle başka kapıları çaldım. Belki her çiçekten bal aldım. Belki her seçeneği değerlendirdim. Belki işte anı kurtarmak, anı yaşamak için yanlış kararlar, yanlış tercihler yaptım. Bu ve bunların yüzünden zaten sinirim, ruh halim böyle bir gerginim. Böyle hakimiyetini kaybettim. Bir tövbeden gelmeliyim, bir şeylere tövbe etmeliyim ve önümü görebilecek adımlar ve eylemsellikte bulunmalıyım dediği bir duygusallık var. Aynı zamanda e, bolluk ve bereket anlamında mücadeleler var. Hayatında mücadeleler var. Bu kişi aile toparla, aile kurmak ya da ailesini toparlamak için mücadele etmeli, göze almış gibi gözüküyor. Hayatına bolluk ve bereketi çekmeyi göze almış gibi gözüküyor. Hala size karşı müthiş bir kıskançlık var. Hala sizi çok fazla kıskandığını, içten içe o kadar yoğunum ki, o kadar sana adanmışlık enerjileri çalıştırıyorum ki, bir o kadar da seni kıskanıyorum. Ee, acaba ne yapıyorsun, nasılsın? Bunu da çok fazla merak ediyorum. Ve seni biriyle görmeyi tahammül edemeyeceğim kadar hala çok seviyorum diyor. Ee, ama bu kişi eğer ki oyunlar yaptıysa, size sürekli bir oyunla geldiyse, bu ilişkinin hiçbir emeğini, hiçbir çabasını göremediyseniz, hatta verdiğiniz emeğin karşılığını alamadığınıza inanıyorsanız, bu kişi artık bu konularla ilgili bir aydınlanma mertebesine de gelmiş gibi gözüküyor. Yani evet, çevirdiğim oyunlar, yansıtmadığım duygular, mücadele etmediğim tutumlar, bunlar ve bunlarla ilgili süreçler hepsi benim aydınlanmama vesile oldu. Gerçekten şu anda aydınlanabiliyor. Gerçekten şu anda önümü görebiliyorum. Ve e, artık hani e, gerçekten seni kıskanıyorum.
Seni çok seviyorum. Kalbim, ruhum resmen sana adanmış dediği bir süreci var. Ve kesinlikle dualarımdasın. Dua ediyorum kavuşabilmemiz için, bir araya gelebilmemiz için, her şeyin güzel olabilmesi için. Resmen böyle hmm, kendimi dış dünyadan kapatıp manevi inançlarımı yükselttiğim bir süreçteyim. E, kendi içime kapandığım bir süreçteyim. Kendi dünyama çekildiğim bir süreçteyim ve dua ediyorum. Gerçekten artık hani ilahi yoldan aydınlanmak istediğim, ilahi yoldan hayatıma ışık saçılsın istediğim bir süreçte ilerliyorum ve hala sana karşı bağlıyım diyor. Ee, tabii ki endişeleri var mı? Endişeleri hala devam ediyor. Çok fazla gelecek endişesi, çok fazla sizinle ilgili olan gündemlerindeki endişesi. Çünkü burada değer kavramı ile ilgili eksik kalan bir şeyler var. Ekilen tohumlar filizlenmemiş, verilen değerlerin karşılığı alınmamış. Ee, size ilgi göstermişsiniz, karşı taraf belki ilginizle, sevginizle beslenmiş. Değer vermişsiniz, değerinizin karşılığını görememişsiniz. İşte bu durum diyor, bende bir şu anda endişe duygusu yaratıyor. Endişeliyim, dua ediyorum, hala kıskanıyorum. Evet, sana karşı kalbim hala bağlı ve adanmış ama e, endişem şu yönde: ya beni kabul etmezsen, ya beni istemezsen, ya da bana eskisi kadar değer vermezsen. Bunlar beni endişeli hale getiriyor ama ne olursa olsun kalbimde güneş açacak. Ne olursa olsun bu ilişki toparlanma raddesine gelecek, bu ilişkide güneşli günler gelecek ve biz o saadeti, o sıcaklığı senden tekrar yakalayabileceğiz. Buna inanıyorum dediği bir duygusallıktan anın enerjilerinde geçiyor. Evet, şu anda size karşı duyguları bu yöndeymiş. Peki bir de ilahi adalet diyelim. Bakalım. Aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde? Hayatında her şey yolunda mı? Nelerle mücadele ediyor? Bize bir söylesin bakalım. İlahi adaletin neresinde?
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde dediğimizde bir kere korkularım var diyor. Bu nedir? Ee, korktuğum kadar kötü değil dediği süreçler var. Bu kişi evlilik yaşamaktan korkuyor. Evliliği yürütmekten korkuyor. Mevcut bir evliliği varsa bunu yürütmekten korkuyor. Mevcut bir evliliğiniz yoksa da bu ilişkinin evlilikle taçlanmasından ya da mutlu bir aile olup olamayacağınızdan emin olamadığı bir korku içerisinde boğuştuğunu söylüyor. Korkuyorum diyor ya. Evlilik teması, evlilik süreci beni korkutuyordu. Sürekli olumsuza odaklıydım, sürekli korku dolu düşüncelere odaklıydım, sürekli e, gerçekten hani yenilenemiyordum, kalıplarımı yıkamıyordum. Bu durum zaten bende bir kere e, bir keder ve elem yarattı. Bu cepte kalsın. Gerçekten bu durum, bu korkular beni kederli, kuşkulu, şüpheli bir hal içerisinde bıraktı. Ve ben böyle değildim. Ben böyle bir kişilik değildim. Ben böyle bir insan değildim. Şu anda niye böyle düşüncelere, niye böyle hissiyatlara kapılıyorum diye kendimi sorguladığım süreçlerim bile var. Korkuyordum, kaçtım. Korkuyordum, yapamayacağım sandım. Ve e, hani mutlu ailemi belki bu yüzden bozdum. Veya mutlu bir yuva kurabilecekken benim bu korkularım bunlara müsaade etmedi. Bunlara izin göstermedi, izin vermedi. Daha doğrusu dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Bununla birlikte bu kişi bu konularla ilgili artık bir olgunlaşması gerektiğini, olgun kararlar almasını gerektiğini ve bu sürecin böyle olmayacağını, bu sürecin böyle yürümeyeceğini, bu korkularının, hani korkunun ecele faydası yok diyor. Korkularımın ecele faydası yok. Ben bir şekilde hani kaldığım yerden devam etmeliyim. Bir şekilde bu korkularımın üstüne gerekiyorsa gitmeliyim ve bu sıkıntılı süreci hayatımda toparlamalıyım dediği bir gündemi var. Şu an beklemede. Bir yanı çünkü öfkeli ve gergin, bir yanı da bazı konularla ilgili kapanık kısılmışlık enerjisi içerisinde. Bu yüzden beklemedeyim. Biliyorum ki emek isteyen şeyler zaman alır. Şu anda önümü göremiyorum. Zamanı bıraktım, acele etmiyorum. Bırakıyorum, zaman benim olanı bana zaten getirsin dediği bir süreci var. Bu yüzden şanslı zamanı, bu yüzden kısmetli zamanı ve bu yüzden doğru zamanı beklediğini de bizlere apaçık bir şekilde söylüyor. Bir şeyleri yapabilmek için. Ani hareket ettiğimde Ee, öfkeli olduğumda biliyorum ki zararla yerime oturacağım. Bir şeyler olmayacak. Beklemedeyim. Zaten kapana kısıldığım yanılgılarım, kapana kısıldığım süreçlerim ve gündemlerim var. Bu süreçte beklemenin aslında bana güzel getirileri olacağına inanıyorum diyor. Ve bu kişi kendini tamamen bazı konularla ilgili inzivaya çekmiş gibi gözüküyor. Hem hayatında ki insanlara karşı hem sizle olan süreç tamamen bir askıya alınma, tamamen bir inzivaya çekilme ve bu süreçte yenilenerek ayağa kalkma var. Çözüm bana çok yakın, yakın. Sıkıntılar geçmez zannetmiyorum. Biliyorum ki su akıp yolunu bulacak ve bütün sıkıntılarım en kısa vade içerisinde, en kısa sürede tekrar ee, düzene gelecek ve ben de yenilenerek, tazelenerek ayağa kalkacağım diyor. Bu kişi kesinlikle aslında bir kapana kısılmışlık, bir keder ve eylemle zaten ilahi adaletin devreye girdiğini, hayattan çok da büyük büyük bir mutluluk yaşayamadığını ve keyif alamadığını söylüyor. Sevgisinin çok yoğun olduğunu ama sadakat ve güven temasındaki bir türlü zeminlerin yerine oturtulamadığını, bu kadar seviyorken, bu kadar hissiyatlar varken, bu kadar birbirimize karşı yoğunken niye bu ilişkide, niye bu süreçte sadakat ve güven teması yoluna girmiyor? Sadakati ve güveni niye sağlayamıyoruz? Niye yoluna koyamıyoruz? Ben de açıkçası bunun cevabını bir türlü bulamıyor, bunun cevabını bir türlü bilemiyorum dediği bir süreci de söz konusu diyebilirim. Bu kişi tartışmaya çok açık. Özellikle sizi hiç dinlemiyor. Dinlemiyor, anlamıyor, sürekli kendini savunan, sürekli tartışmaya meyilli bir yapıda. Bu da ilişkideki, bu da beraberlikteki zaten sadakat ve güveni sarstığını söylüyor. Ama bir noktada kaderinizin yeniden döneceğini, şanslı zamanların yeniden kapınızı çalacağını da inanıyor diyebilirim. Kesinlikle hesaplaşma vaktimiz geldi diyor. Ben bu kadar sıkıntıyı çekmek istemiyorum. Ben bu kadar kapana kısılmışlık istemiyorum. Artık seninle hesaplaşmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Bilinçaltındaki olumsuzluklarından, bilinçaltındaki korkularından ve belirsizliklerinden. Çünkü bir şeyleri kendi dünyasında sorgulayan, sorguladıkça cevap bulamadıkça sinirlenen, öfkelenen ve gerilen bir yapıda. Ve bu süreç diyor bende evet bir sıkıntı, bir sorun yaratmaya başladı. Ben hesaplaşmak istiyorum. Ben bir şeyleri artık seninle konuşmak istiyorum. Ve bu konuşacağımız konular ilişkiyi niye sağlam bir zemine oturtamadığımız, niye yaşadığımız ilişkiyi kale gibi sağlamlaştıramadığımız, niye birbirimize sürekli sitem ettiğimiz, sıkıntı verdiğimiz, sorun yarattığımız konular ve durumlar. Bunlarla ilgili aslında hesaplaşmak ve konuş gerçekleri konuşmak istiyorum.
Kesinlikle senden yüzleşmem gerekiyor. Ee, bunu yapabilirsem zafer kazanacağım. Bunu yapabilirsem aslında hayatımızdaki ya da kafamızda takılı kalan her türlü olumsuz gündemi, her türlü olumsuz süreci de beraberinde atlatabileceğime inanıyorum diyor. Ve kesinlikle hesaplaşmak isteyen, sizinle yüz yüze gelmek isteyen, sizinle bir şeyleri konuşmak isteyen bir kişi de karşımız, karşımızda hakim. Ee, sürekli ya içinizde kuşku ve şüphe bıraktığını ya da tam tersi kendisinin kuşku ve şüpheli bir yaklaşım sergilediğini, size karşı hiçbir şekilde e, güven veremediğini, sadakatini belki ispatlayamadığını, belki de sadece cinsel amaçlı yaklaştığını hissettirdi. Sizin içinizde buna dair bir kuşku ve şüphe bıraktı. Ama diyor ki pişmanım ve yaşadığım pişmanlıktan ders alıyorum dediği bir süreci var. Ve e, şunun da pişmanlığı var. Ben onu elimle kendimden uzaklaştırdım. Ben onu bile isteye kendimden uzaklaştırdım. Ben onun için çaba göstermedim. Ben onun için emek vermedim. Hatta o benden uzak dursun, o benden gitsin diye belki ben elimden geleni yaptım. Buna dair de aslında pişmanlığım var ve pişmanlığımdan da ders alıyorum dediği bir süreci var. Ee, gerçekten acı çekiyorum. Gerçekten kalbim paramparça. Kendimi viran hissettiğim, sıkıntı içerisinde hissettiğim durumlarım ve süreçlerim var. Ee, bir yanım sevilme ihtiyacı içerisinde, bir yanım acı çektiği taraflar içerisinde. Kendi dünyamda çok fazla muhakeme kurdum. Kendimi çok fazla sorguladım. Kendi dünyamda gerçekten bazı şeylerle ilgili netlik kazanmaya çalıştığım çok fazla durumum ve sürecim var. Bu acıyı yaşamam gerekiyormuş. Ben bunu anladım. Bu acı yaşanmalı. Bir yanım sevilmeyi, sevmeyi çok istiyor. Bir yanım da yaşadığım şeylerle ilgili ders almam gerektiğini söylüyor dediği ve aslında çok da mutlu olmadığını, ilahi adaletin onun hayatına keder ve elem, kapana kısılmışlık hissiyatı, kuşku ve şüphe, pişmanlık ve acıyı yaşamam gerekiyordu. Acı getirdiğini söylüyor. Hatta bilinçaltına oldukça karamsar ve korku dolu düşünceler, hatta uykularını bile kaçırdığını rahatlıkla sizlere söyleyebiliriz. Evet, ilahi adaletin neresindesin dediğimizde de bizlere aklınızdaki kişi böyle bir cevap verdi.
O halde ne diyoruz? Bizler de bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları da değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.